Gündem dışı üçüncü söz Gaziantep'in düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yıl dönümü münasebetiyle söz isteyen Gaziantep Milletvekili Ali Şahin'e ait. Sayın Şahin, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Gazi şehrimiz Ayıntab'ın Fransız işgal girişimine direnerek kazandığı zaferin 103. yıl dönümü münasebetiyle Gazi Meclisimizde söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Gazi şehrimizin aziz evlatlarını, aziz milletimizi ve Gazi Meclisimizin siz saygıdeğer milletvekillerini saygıyla selamlıyorum. Karaymış şu Antep'in yazısı, melemiyor koyun ile kuzusu, her köşe başında yiğit ölüsü, hani benim mor sümbüllü bağlarım, Antep diye hazin hazin ağlarım. Evet, kolay olmadı. Değirmenci Hacı Bekri, Abdurrahman'ın kerimesi Esma, Bakırcı Mehmet, Bakkal Abidin oğlu Ali, Ekmekçi Abdullah'ın zevcesi Fatıma, Kalaycı Kör Mahmut, Kasap Hacı Abuşoğlu Tahir. Esnafı, hamalı, kadını, erkeği, genci yaşlısıyla bu şeheda isimleri 6317 sayısına kadar uzayıp gitti. Evet, 103 yıl aradan sonra Gazi Meclisimizin bu mücehhez genel kurul salonunda yeniden aksi seda bulan bu Esma-i Şüheda, bugünkü Gazi şehrimizin sebebi hikmetleri ve manevi mimarları. Ayıntab'ın sevdi mi cennet, kızdı mı cehennem kesilen bu mümin ve mütevekkil evlatları iman dolu göğüslerini hayasız bir Fransız işgal girişimine siper ederek sadece Ayıntab'ın değil, bütün bir Anadolu'nun istiklal ve istikbalini de kurtardılar. Ayıntab sadece canlarını değil, cananlarını da istiklalleri uğruna feda edenlerin beldesidir. Ayıntab, Şahin Bey'i Karayılan ile bir şehri direniş, henüz 14 yaşında şehadete koşan Şehit Kamili ile bir şehri şühedadır. Kendi küllerinden savrulup ve yoğrulup yeniden doğan bir şehri diriliştir Ayıntab. Tarihte kadim maneviyatı ile Küçük Buhara, güzelliğiyle Arus-u Şam ve Arus-ül Müden, yani Şam gelini ve şehirlerin gelini lakaplarıyla da anılan Ayıntab bir serhat ve maneviyat şehridir. Ayıntab direnişi bir şehrin silahsız, mühimmatsız, aç bilaç, sırf müstakim ve müstahkem bir imanla nasıl müdafaa edildiğini göstermesi açısından sadece şanlı tarihimiz için değil, dünya savaş tarihi için de eşsiz bir direniş ve savunma timsalidir.
Ayıntab direnişi emperyal güçlerin bütün bir Anadolu için kurguladıkları sinsi işgal ve bölme planlarını bir paçavra gibi buruşturup çöpe atmıştır. Bu emsalsiz direniş o gün Anadolu coğrafyası ve ehline kölelik kaderi yazmaya çalışan zavallılar için bugün de yaşayan çok diri ve manidar bir mesajdır. Ve tarih bugün bu kadim şehrin evlatları olarak bizleri bu şanlı direniş ve kutlu zaferin 103. yıl dönümüne erişmek ve yaşamakla onurlandırıyor. Rabbimize ne kadar hamd etsek, şükretsek, şehitlerimize ne kadar minnet ve şükran duysak yine de az. Kanları ve canlarını Ayıntab'ımız ve evlatları için feda eden 6317 şehidimizin aziz ruhlarını aradan geçen koca bir asrın ardından istiklalimizin tecelligahı meclisimizin bu müşerref salonunda ve huzurlarınızda rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Gazilik onuruna erişen ve daha sonra hayata gözlerini yuman atalarımıza minnetlerimizi sunuyorum. Ayıntab'ın bugünkü evlatları olarak şehitlerimize söz veriyoruz. Bizleri kanları, canları ve cananları ile emanet ettikleri bu muazzez şehir Ayıntab'ın her bir sokağında tecessüm eden manevi şahsiyetlerini ve soluklarını hissederek, layık kalarak bu şehri irfana sahip çıkacağız. Ben Antepliyim, Şahinim ağam, mavzer omuzuma yük, ben yumruklarımla dövüşeceğim, yumruklarım memleket kadar büyük. Bu vesileyle Ayıntab'ımıza 8 Şubat 1921 tarihinde gazilik unvanı verilişinin de yaklaşan 104. yıl dönümünü Gazi Meclisimizin bu manevi çatısı altında şimdiden kutluyor. Şehitlerimizin, gazilerimizin, gazi şehrimizin, Şehit Kamil ve Şahin Bey ruhlu her bir ferdinin önünde saygıyla eğiliyor. Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Şahin, teşekkür ediyorum.